Annemle babam birkaç aylığına gittiler ama hala geri dönmediler yurt dışından.
Bizim en sevimli dönemimizi kaçırıyorlar.
Ne yapalım? Döndüklerinde torunlarını severler artık şeker.
Onlar size iyi bir gelecek hazırlamak için. Yani sizin iyiliğiniz için ta oralara kadar gittiler evladım.
Evet kızlar, bunu daha önce kaç defa konuştuk sizle? Ha?
Bizim iyiliğimiz için ne yapmaları gerektiğini bir de bize sorsalardı ne iyi olurdu.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Aa, yemeğini bitirsene oğlum.
Doydum annem, sağ ol.
E, doyduysa bırak Derya'cığım. Yukarı çıkar ders çalışır biraz.
Bu akşam ders çalışmayacağım baba. Arkadaşlara gideceğim. Belki biraz film izleriz.
Film mi izleyeceksin? Bu sene sen O K S sınavının olduğunu unuttun galiba.
Hayır baba, unutmuyorum. Ama siz benim bir insan olduğumu unutuyorsunuz galiba. Ya sürekli çalışıyorum. Sanırım biraz dinlenmek benim de hakkım.
Sen ne biçim konuşuyorsun öyle benimle bağıra bağıra?
Tolga?
Bana sorumluluklarımı hatırlatmanızdan bıktım artık. Ne zaman ders çalışacağıma, ne zaman eğleneceğime bırakın da artık ben karar vereyim. Sanırım o kadar büyüdüm.
Allah Allah. Ne oluyor bu çocuğa böyle ya?
Bilmiyorum Tolgacığım ama galiba biz de birazcık fazla yükleniyoruz ha?
Ailenizin cini Cino karşınızda. Bir isteğiniz var mı küçük efendi?
Aa, Cino? Ne işin var burada? Bu halin ne?
Cin miyim, uşak mıyım belli değil küçük efendi.
Yine şu Ece meselesi mi?
Evet küçük efendi, kız bana resmen hizmetçi muamelesi yapıyor. Onu getir Cino, bunu götür Cino, onu indir Cino, bunu kaldır Cino, onu getir Cino, onu temizle Cino. Bıktım artık küçük efendi. <laughs>
Ee, görevin bize yardım etmek değil mi?
Sadece yardım etmek küçük efendi, uşaklık etmek değil. Kız hastayken bile istekleri bitmiyor. Ateşimi ölç Cino, ilacımı getir Cino, cin miyim, Florence Nightingale miyim belli değil. <laughs>
Bu arada gözündeki gözlükler ne Cino?
Ve <clears throat> uzak gözlüğü.
Uzak gözlüğü mü? Gözlerinin bozuk olduğunu bilmiyordum.
Bu senin bildiğin uzak gözlüklerinden değil küçük efendi. <laughs> Uzak derken geleceği gösterir diye kastetmiştim. <laughs> Bak küçük efendi, bu gözlük bir sene içinde olacak her şeyi gösteriyor. Gelecekten haber veriyor yani.
Bu müthiş bir şey Cino.
<laughs> Müthiş! Mesela ben önümüzdeki yaz Gülperi ile tatile çıkıyorum. <laughs> Bu demektir ki önümüzdeki yaz ben Gülperi'yi tavlamışım. <laughs> Gülperi ve ben, ne güzel. <laughs> Ama sakın bana bu haftaki sayısal ya da ne bileyim piyango sonuçlarını sorma. Çünkü bu gözlük o amaçlar için kullanılmaz. <laughs>
Benimle ilgili ne görüyorsun Cino? Mesela Ece ile çıkıyor muyuz?
Evet evet görüyorum küçük efendi, görüyorum. Ece ile kol kolasınız. <laughs>
Oley be! Bir de ben bakabilir miyim şuna?
Bu arada babanı görüyorum küçük dostum. Olamaz. İnanamıyorum. Sanırım başımız dertte küçük dostum.
Ne oldu Cino? Söylesene.
Bundan bir yıl sonra babana araba çarpıyor küçük dostum.
Araba mı çarpıyor yoksa ölüyor mu? Babam. Büyük
Görmeniz gerekiyordu. Gözlüğü takarsanız bakıyorum ki birdenbire Barış'ın babası arabanın altına kalıyor.
Gerçekten büyük cin lütfen babam ölüyor bir yıl sonra, lütfen büyük cin kurtar.
Tamam, tamam, tamam. Teker teker konuşun.
Babam büyük cin tam bir yıl sonra trafik kazasında ölüyor.
Geleceği gösteren gözlükte gördük Büyükçin. Bize sizden başka kimse yardım edemez.
Lütfen bir şeyler yapın büyük cin, onu kurtarın lütfen.
Evet Büyükçin, kurtarın onu.
Yapabilir misiniz böyle bir şeyi büyük cin?
Barış'ın babasını kurtarmanın tek bir yolu var.
Neymiş o?
Zamana yolculuk. Kazanın geçtiği ana gidip olaya müdahale etmek.
İyi ama o zamana nasıl gideceğiz Büyükçin?
İşte bununla.
Zaman küresi.
İyi ama zaman küresi kırılmamış mıydı büyük cin?
Evet.
Evet, kırılmıştı çocuklar. Ama Cinler Konseyi bütün gücünü toplayıp onu eski haline getirdi. İyi ki yapmış. Bakın şimdi nasıl ihtiyacımız oldu.
İyi ama bütün bunları bizden neden sakladınız Büyükçin?
Kötü niyetli kimselerce kötü amaçlar için kullanılacağını biliyorsunuz. Böylesi daha iyi oldu. Şimdi Cino bu küreyle o zamana gidip kazayı engelleyebilir.
Sağ olun büyük cin, sağ olun.
Gerçekten size çok teşekkür ederiz Büyükçin. Adınız gibi büyüksünüz Büyükçin. Sağ olun, var olun Büyükçin. Ne yaptınız bana Büyükçin?
Biliyorsun zamana yolculuk ederken sihir yapamazsın. Onun için sana ancak bir kez sihir yapabilmen için büyü yaptım. Ancak bir kez.
Sihirini doğru zamanda kullanmalısın.
Cino hadi, bu saate kadar neredesin ya? Babamın hayatı senin ellerinde. Hadi Cino.
<laughs> Merhaba küçük efendi. Sanırım dokuz on beş cinosunu bekliyorsun. <laughs>
Böyle bir durumda nasıl espri yapıyorsun anlamıyorum Cino.
Tamamen mizah yeteneğimden kaynaklanıyor küçük dostum.
Babasının hayatı tehlikede olan bir başkası olsa sanırım benim de seninki kadar gelişmiş bir mizah yeteneğim olurdu Cino.
Tamam tamam, sakin ol küçük dostum. Babanı kurtaracağız işte.
Nasıl sakin olabilirim Cino? Saatlerdir seni bekliyorum. Nerede kaldın?
<laughs> Acele etme küçük dostum. Daha babanın kazayı geçirmesine bir yıl var. E bir yıl çok uzun bir süre. Bu acele ne anlamıyorum. <laughs>
Cino, bırak gevezeliği de bir an evvel bitirelim şu işi.
Tamam tamam, kızma küçük dostum. Hemen yola çıkıyoruz. Hazır mısın?
Evet. İşte babam.
İşte değil baban. Henüz burada olduğuna göre işe gitmemiş demektir. <laughs>
Ya inanmıyorum sana Cino ya. Ya babamın hayatı tehlikede, sen burada hala saçma sapan espriler yapıyorsun.
Benim esprilerim saçma değildir küçük efendi. Beğenmiyorsan gülmezsin.
Hadi Cino, hadi kurtar. Lütfen bunu seninle tartışacak değilim.
Benim esprilerim süperdir küçük efendi, anlaşıldı mı? Süperdir.
Ya Cino birazdan araba gelecek, hadi kurtar babamı ya.
Tamam tamam küçük efendi. Bak ne demişler? Trafik kazasından korkma, geç kalmaktan kork. Biz zaman küresiyle zamanla burada olduğumuza göre her şeyi yoluna koyacağız demektir. Bak şimdi.